Başa gidiyor.
Orada da var. Babanın orada da var. Orada da var. Hepsi.
Hepsi var. Anam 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 nasıl attı Barış? Oo.
Oturdum ben de.
Oturdun mu sen de?
At.
Attım.
Ama buraya gelmiyor mu benim gibi?
Gelmiyor mu?
Ha, gelmiyor.
Neden gelmiyor?
Niye gelmiyor?
Bilmiyorum. Sence neden?
Niye gelmiyor buraya o?
Attım.
Ama topu at.
Ama topu attım. Hoppa. <laughs>
At.
Attım.
Ama sadece.
Nerede şarj aleti?
Sadece.
Nasıl attın? Oley! <laughs> Barış, top geliyor, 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 geliyor. Geldi. <laughs> Oley! Evet, Barış Ali'nin top oynama hevesini bir nebze de olsa köreltiyoruz şimdi.
Evde haletiyoruz mu?
Evet. Evde top ancak bu kadar oynanıyor çünkü.
Bu da amca mı oynanıyor?
Bu kadar oynanıyor. Nasıl attın ya? Geldi.
<laughs>
<laughs> Attım.
Buraya mı attın?
Evet, oraya attım. Nasıl attın ya?
At. Evet. Oo, daddy.
Attım. Oo. Attım. Ne yapıyorsun orada sen?
Top oynuyorum. Atma.
Nasıl da salına salına gidiyorsun öyle. Attım.
Tamam mı burası?
Salına salına gidiyorsun dedim anneciğim.
Tamam mı bu?
Evet. Oley.
Baktım. <laughs> Bak.
Bak. <laughs> Bak.
Baktım.
Hadi geç.
Ne?
Geç yerine geç geç geç.
Ama ben yapacağım.
Tamam hadi kendinize iyi bakın de kapatalım videoyu, sen de bak. Hadi anneciğim.
Hı hı.
Görüşürüz de.
Demeyeceğim.
Neden demeyeceğim?
Top oynayacağız.
Tamam hadi geç o zaman yerine, top oynayalım.
Tamam.
Hadi.
Kendisi kendine bak.
Bay bay de.
Bye bye.
Bay bay yap. Öyle yapma. Bay bay yap. Yeleğini indirir misin? Bay bay de.
<laughs>
Bay bay de hadi.
Kendine kendine bakın.
Bay bay de, şımardın ama. <laughs>
<laughs> Kendine bakın.
Ay şımarık bu çocuk diyecekler. Desinler mi?
Demesinler.
Demesinler mi? Bay bay de de kapatalım hadi.
Baba. Ota Fatma.
Neden?
Top top.
Hadi geç o zaman yerine.
Baba.